Okey. Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda daha önceki videolardan farklı olarak sizlere iki çok değerli arkadaşımla birlikte sesleniyoruz. Enis hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gökçe hoş geldin.
Selam.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim vallahi bu dönemde evde kalıyorum sürekli.
Biz ne olsun?
Sürekli bir dışarı çıkamama halindeyiz. Aslında bu videonun konusunu da bu oluşturuyor biraz. Hani bu video özelinde sizlere bu evde kaldığımız süreçte, bu izolasyon sürecinde neler yaptığımızdan bahsedeceğiz biraz. Çok güzel fikirleri vardı arkadaşlarımın. O yüzden onlarla beraber bir bu videoyu çekmek istedim. Ya şimdi genel olarak hepimiz üniversite öğrencisi olduğumuz için aslında bu karantina zamanı bizi en derinden etkileyen mevzu okulların ne olacağıydı. Bu noktada bu durumların başladığı günden itibaren sizin okullarınız nasıl bir yol izledi? Gökçe mesela senden başlayacak olursa.
Ya ben İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'ndeyim. Bizim okulda online sınavlar yapıldı ve sürekli devam ediyor zaten, online eğitimimiz de devam ediyor ve 15 Haziran'da okulumuz da açılmayacak. Yani bu yazı yayınlandı.
Hı hı.
Final sınavlarımız da online olacak. 1 Haziran 14 Haziran arasında. Yani her şeyimiz online. Okul açılmayacak. Hani uygulamalı dersler haricinde okula gidilmeyecekmiş bu dönem.
Hı hı.
Yani öyle bir yol izledik biz. Her şeyimizi online yapıyoruz. İnternet üzerinden oluyor her şey. Ya ödev veriliyor ya sınav yapılıyor.
Hı hı.
Öyle.
Yani online sınavdan hani canlı sınav mı yapıyorlar yoksa hani ödev şeklinde mi?
Yok. Ya mesela şey değil hani bazı okullarda mesela kamera açtırılıyormuş işte etrafa baktırılıyormuş falan filan. Öyle bir düzenimiz yok. Mesela bazısı Canvas diye bir uygulama kullanıyoruz. Canvas üzerinden yapılıyor sınavlar ya da bizim okulun UBS sistemi var işte.
Evet.
Ya da UBS'den yapılıyor.
Hı hı.
Veya işte hocalar bize şey yüklüyorlar, PDF dosya atıyorlar. Dosyanın içinde ödev oluyor. Ödevi yapıp hocaya teslim ediyoruz işte. Onu da hocaya atıyoruz. Oradan kontrol edip yapıyorlar. Yani şey olarak olmuyor. Hepsi online şekilde olmuyor. Çevrimiçi bir sınav olmuyor. Şey olmuyor. Öyle biraz zor ama.
Enis, aynen. Ya çünkü şu dönemde gerçekten dersleri uzaktan idame ettirmek ciddi sıkıntı. Enis sizde nasıl gidiyor abi durumlar?
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Endüstri mühendisliğindeyim. Şu an bizde aslında biraz daha Gökçe'ye yakın olabilecek şekilde gidiyor. Bizdeki kararname 21 Nisan'da çıktı ve 21 Nisan'dan sonrasında sadece servis derslerinin sınavlarının olmasına karar verildi. Diğer derslerde hocalar kendi kararlarıyla yönetimi uyguladılar. Yani ödev vermek isteyen ödev verdi. Normal bir şekilde sınav yapmak isteyenler de quiz olarak sınav yapmayı seçtiler. Ancak bizim hocalarımızın, bölüm hocalarının çoğu ödev sistemine geçti. Servis dersi zaten sınava girdiler.
Aynen. Ben de Hacettepe Eczacılık'ta okuyorum biliyorsunuz. Yani bizde şöyle bir durum oldu mesela. Uzun bir dönem hocaların birçoğu online ders yapmadı. Daha sonra bazı hocalarımız, belli hocalarımız online derslere başladılar ve online ders yapan hocalarımız ödev verme şeklinde bir yol tercih ettiler vizeler ve finaller için. Şu an diğer hocaların ne yapacağıyla alakalı net bir şey olmamakla birlikte biz de açıkçası önümüzdeki haftalarda Hacettepe'nin alacağı kararları bekliyoruz. Ama hani tabii şu noktada geçen gün Cumhurbaşkanı da açıkladı. Yani 15 Haziran'dan sonra akademik takvimler başlayacak olsa bile yani okullara Haziran ayında gitme gibi bir durum biraz zor görünüyor şu durumlar varken. Çünkü hani bir de ikinci dalga olayı olma durumundan bahsediliyor. O yüzden bekleyip göreceğiz. Bizim üniversitede en azından durum bu şekilde. Yani online sınavların olma ihtimali de var. Ödev ve bütün dersler için ödevler verilmesinin ihtimali de var. Hani bizde biraz daha bekle gör felsefesi işliyor. Şimdi arkadaşlar hani bu durumlar aynen.
Ben
Bu durumlar yaşandığı gereği evdeyiz. Hani stay at home, evde kalın. Artık 72 dilde çevrildi yani bu. Şimdi hani evde kaldığımızda da çok sıkılıyor belirli belirli zamanlarda. Yani böyle kafayı yediğimiz mutlaka sizin de oluyordu. Kafanızın patladığı zamanlar mutlaka oluyordu. Bu zamanlar aslında sıkılmakla birlikte bazı şeyleri kendimize ayıramadığımız vakti ayırabileceğimiz bir zaman dilimi ve hani bu zaman diliminde farklı uğraşlar edinebileceğimiz ya da farklı izleyemediğimiz dizi, filmler izleyebileceğimiz bir geniş bir zaman dilimi aslında. Ben de bu noktada dizilerden başlamak istiyorum. Yani evde kaldığımız dönemin belki de en temel aktivitelerinden biri işte belirli muhtelif portallardan ya da işte farklı kaynaklardan dizi film izlemek. Yani bu noktada çok farklı güzel diziler var. Ben burada ilk sözü Enis'e vermek istiyorum. Mesela bugünlerde en çok izlediğin dizi hangisi ya da yani ne önerirsin izleyicilere, takipçilere?
Ya benimki biraz klasik olur ama ben bu senenin başında Brooklyn Nine-Nine'e başlamıştım.
Hı
Ve Şubat ayında 7.
hı.
sezonunu yayınladı ve 7. sezonu bitirdiler. 8. sezon izin aldılar, bekliyorlar ama ben en çok Brooklyn Nine-Nine'ı sevdim. Bir de insanların gerçekten ilgisini çeken bilmiyorum ama ben 16 sezon boyunca Grey's Anatomy izleyicisiydim. Ve gerçekten
Kendisi Grey's Anatomy'nin bir neferidir arkadaşlar.
<laughs> ya 16 sezon izledim ve gerçekten içine bağlıyor.
Hı hı.
Benim en çok izlediğim iki dizi o. Onlar.
Aynen. Ya off record konuşmalarımızda da arkadaşlar hani Brooklyn Nine-Nine'ı aşırı övüyordu. Konusundan hafif bahsedebilir misin biraz Brooklyn Nine-Nine'ın?
Brooklyn Nine-Nine aslında New York'ta bir polis departmanında çalışan bir iş grubunu anlatıyor. Dört dedektif, bir amiri ve onların üstü.
Hı hı. Peki böyle
Temel olarak aslında polisiye hayatı daha komik ve daha ilgi çekici bir şekilde yazmışlar ve o şekilde canlandırıyorlar.
Hı.
Biraz daha güzel geliyor. Zaten başrolde olan insan Andy Samberg, yapımcı da aynı şekilde o. Ve Andy Samberg zamanında Saturday Night Live'dan, ne bileyim Lonely Island'dan bayağı ismi sükse yapmış bir insan. O yüzden bilinirliği fazla olan biri.
Şimdi dedektif deyince insanın aklına Sherlock Holmes geliyor. Yani onun gibi mi yoksa böyle biraz daha farklı bir senaryo şey mi? Farklı bir konu mu?
Şöyle diyeyim yani Sherlock Holmes'e benziyor ama Sherlock Holmes değil. Sherlock Holmes'un amacı böyle imkansıza yakın olan vakaların üstüne çalışmaktı ama burada daha çok cinayet olsun, ne bileyim çalıntı olsun.
Hı.
Yani klasik ister Türkiye olsun, ister Amerika olsun bir polis departmanının günlük hayatta karşına gelebilecek olan vakaları daha komik, daha mizahi olarak yazıya döktüler. Ve böyle yapıyorlar. Ben şu an hiç konuşasım, böyle konuşmuyordum normalde.
Aynen. <laughs>
Gerdin beni Sümercan.
<laughs>
Korkuyorum, estağfurullah. Gökçe, yani dizi konusunda senin de gayet portföyünün geniş olduğunu biliyorum. Sen ne önerirsin bugünlerde bizlere?
Bu arada ben de izledim Brooklyn Nine-Nine'ı ve bayağı iyiydi. Ben zaten sadece böyle sitcom hani çok böyle ağlamaklı ya da beni gerecek şeyler izlememeye çalışıyorum ki izlemiyorum da.
Hı hı.
Şu sıralarda şey izliyorum, That 70s Show'u izliyorum. O da bayağı komik ve güzel, 8 sezon. İşte ya bildiğiniz tüm sitcomlar, ne bileyim Friends'tir, How I Met Your Mother'dır. Hepsine böyle sıradan baktım, izledim falan hani. Tüm sitcomları bir elden geçirdim.
Sıradan gidiyorum. How I Met Your Mother diğer diziler.
Hatta böyle
Hı hı.
<laughs> yorumları okudum böyle. Good Place falan vardı, ona baktım ama o kadar sarmadı mesela o beni. Böyle bir sezonunu zar zor izledim. Çok da güldürmedi. Ama şu an iyi gidiyorum. That 70s Show'la. İyiyiz. Orada da yine bir arkadaş grubu var. Hani pek bir farkı yok diğerlerinden. Yine bir arkadaş grubu. Ama hani o böyle daha küçükler.
Hı hı.
17 yaşlarındalar. 5 kişilik bir arkadaş grubu sanırım. Ya da yanlış hatırlıyor olabilirim. 6 da olabilir. Emin değilim.
Hı hı.
Enis sen de izliyordun sanırım.
Ya 5 ya 6. Ben de izliyorum.
Değil mi? Evet.
Aa.
İki sezonu bitti.
Aynen. Böyle tatlış, ben de 3. sezona geçtim işte. Güzel bir dizi.
Aha.
Bayağı götürüyor. Sürükleyici bir dizi.
Hı hı.
Yani komedi sitcom tarzı, değil mi?
Aynen. Hı hı.
Evet.
Sitcom dışında bir şey izleyemiyorum zaten. İçim sıkılıyor.
Valla şimdi sizin önerdiğiniz böyle komediye döndü olay. Benim önereceğim dizi hani komediyle pek bir alakası yok ama yani şöyle zaten son günlerde belli dizi portallarında yayınlanmaya başladı bu dizi. Ve yani az çok popülerliğinden de biliyorsunuzdur. Ben Aşk 101'i önereceğim dizi olarak. Şimdi Enis böyle <laughs> gözlerle bakıyor şu an ama
Çok kısa araya gireceğim ama Aşk 101'i izleyeceğim. Sadece şu aralar bir diziye başlamıyorum. Çünkü yani Netflix olsun, diğer diziler olsun şu an zaten günümüzün durumlarından dolayı hiçbir şekilde yeni bölüm gelmeyeceği için hiçbir şekilde bir sezona bile başlamıyorum.
Hı. Aynen.
Ancak bitmiş dizileri izlemek daha güzel geliyor.
Evet, sezonlar ne zaman gelir artık o bir muamma. Ya şöyle hani ben şimdi Aşk 101'in çok popüler olmasından da ziyade ben ilk gün çıktığında arkadaşlar, bu arada dizinin konusundan kısaca bahsedeyim. 98 yılında geçiyor. 5 tane okulun böyle tırnak içinde en haşarı öğrencisi, öyle söyleyeyim. Lise tabii ki bir lise dizisi. Bu öğrenciler sürekli okuldan atılmak tehlikesiyle burun buruna geliyorlar ve her seferinde bir şekilde kurtuluyorlar ve dizi tekrar okuldan atılacakları sırada bir öğretmenlerinin onları kurtarmasıyla başlıyor. Ve daha sonra öğreniyorlar ki bu öğretmenlerinin başka bir şehre tayini çıkmış ve yani bu tayini geri döndürmek adına bir plan yapıyorlar ve bu öğretmenlerine aşık olabileceği birine hani biriyle bir şekilde tanıştırıp, ki o da zaten okulun basketbol koçu olan kişi, biriyle tanıştırıp tayininden geri döndürmeye çalışıyorlar işin özü. Bu 90'lı yılların hani o yani diziyi izlerken 90'larda şu vardı bu vardı demesek de hani o yılların öğrencisinin, o yılların farklı insan psikolojisini az çok böyle yansıtan bir dizi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani çünkü farklı karakterlerde insanları bir araya toplamış bir dizi ve oyuncu kadrosu yani gerçekten genç oyuncuların belki de ülkedeki en iyi 5-6 bana göre tabii ki en iyi 10 genç oyuncunun 3'ü 4'ü belki de bu dizide. Alina Boz var. Bu TRT'de yayınlanan bir dizi vardı. Belki oradan bilir izleyiciler. Kaan Urgancıoğlu var. Kara Sevda Emir diyorum. <laughs> Başka bir şey demiyorum Kaan Urgancıoğlu için. Pınar Deniz var yine. Selahattin Paşalı var. Kubilay Aka var. Yani çok kaliteli genç ve tecrübeli, pardon genç ve iyi oyuncular var. Yani mutlaka öneriyorum çünkü aslında kendi içinde böyle o lise öğrencisi olmanın ya da genç olmanın verdiği taşkın duyguları da yansıttığı gibi böyle hafif arada mizah da yapıyorlar. İkinci sezonda merakla bekliyoruz tabii ki ama dediğin gibi Enis, hani bu korona durumunda hani bu hani yeni sezonların gelmesi artık çok pek olanaklı gözükmüyor şu aylarda. Artık uzun bir süre bekleyeceğiz galiba ama hani kendini ikinci sezonda ne olacak diye bayağı hani merak ettiren bir diziydi benim için. O yüzden takipçilerimize buradan onu önerebilirim.
Şu an linç yiyeceğime eminim ama onlar kim Sümercan?
Şimdi
<laughs>
Bu arada Karagül Baran'ı bilirsin.
Ben
Karagül Baran'ı biliyor musun Enis?
galiba annem izliyordu galiba.
Sümercan sen biliyor musun Karagül, Baran?
Annem izliyordu.
Ben olaya bir giremedim. Ne söylediğinizi tam anlamadım.
Enis oyuncuları bilmiyor da onun için hani Enis'e oyuncuları şöyle bir özet geçmeye çalıştım. Başta Karagül Baran'la başladım.
Ha ya
Ben galiba kısa bir özet geçeyim.
Bu arada bana da çok fazla insan söyledi Aşk 101'i.
Ben Türk dizilerinin özürlüsüyüm. <laughs> O yüzden de doğru düzgün Türk dizisi izlemiyorum. Genelde izlediğim dizilerin yabancı olduğunu söyleyebilirim.
abi
Alman olsun, İngiliz olsun, Amerikan olsun. Türk yok.
aynen.
Ben de Türk kültürü çok az.
Abi seni en kısa zamanda Türkiye semalarına da davet ediyorum <laughs> buradan. Aşk 101 özelinde diyormuşum. Tabii ki seni davet <laughs> ediyorum. Şimdi hani dizi deyince arkadaşlar yani tabii ki yeni dönem diziler çok güzel, iyi prodüksiyonlar var. Gerek Türk yapımı gerek yabancı yapımı ama insan hani eski dizileri de böyle özlemiyor değil şimdi. Yani bazı diziler hani ben mesela beni biliyorsunuz daha önceden hani çok uzun yıllar dayandığı için dostluğumuz biliyorsunuz. Ben 3-4 defa böyle hayat bilgisi bitirmiş bir insanım. Şimdi o yüzden insan ister istemez hani boş olunca böyle eski dizilerine bir sarasın geliyor.
Evet.
Ben son 2-3 haftadır şeye sardım. Ezel'e sardım abi. Ezel'i biliyor musunuz? Duydunuz mu hiç?
Çok iyi. Çok iyi.
Bir dakika,
Ezel'e sardım.
<laughs> O kadar iyi ki üniversiteye ilk gittiğim sene Ezel'i bitirdim hani. Zaten hazırlıkta
Oo, helal olsun.
bir dakika.
bu Ezel izliyordum.
Ben tek bir şey diyeceğim. Ezel'le yarışır ve Ezel'i ezerek geçecek tek bir dizi söylerim. Aşk-ı Memnu.
Oo, Aşk-ı Memnu daha sansasyonel. Doğru. Yani Ezel'de arkadaşlar hani zaten konu çok hareketli şey gidiyor. Şey değişik farklı bir konusu var. Ya bir de oyuncuları bir düşünüyorsun daha sonra o dönemki hani oyunculukları da bir tartınca adamlar çok iyi oynamış abi. Kenan İmirzalıoğlu dediğin adam zaten hani oyuncu bayağı iyi oyuncu. Haluk Bilginer'i anlatmaya gerek yok. Emmy ödülü açıklıyor zaten her şeyi. Böyle merhaba diye çıktı ya 3-4 ay önce. İşte onun dışında şu an Barış Falay var. Şu Medcezir'deki babayı oynuyordum Barış Falay. Şey var. Cengiz oynayan adam ismini unuttum şu an böyle farklı. Ramiz dayı zaten Tuncel Kurtiz adam oyunculuğun kitabını yazmış bir adam. Böyle kardeş <laughs> desleyince böyle şey oluyorsun. Havaya giriyorsun direkt yani. Ben Ezel'e sardım <laughs> son 2-3 haftadır. Böyle hani sürekli onu açıyorum. Sabah günü onunla başlıyorum. Onunla bitiriyorum. Var mı sizin böyle bu arada eski diziler falan?
Ya biliyorsunuz benim Sihirli Annem sevdam hiç bitmiyor.
Oo. Ben onu sarmıştım bir ara bu arada.
Yani Sihirli Annem sarmak değil, devamlı hani böyle YouTube'da böyle hani şeyler oluyor ya, ne bileyim 10 dakikalık, 3 dakikalık, 5 dakikalık şeyler, onu izliyorum zaten.
Aynen.
Hani asla Sihirli Annem sevdam bitmiyor. Onun haricinde öyle çok izlediğim bir şey yok. Hani Sihirli Annemi izliyorum işte. Karşıma çıktıkça.
Ha?
Gökçe şeyi biliyorsundur. Pardon Enis sözünü kestim. Çok özür dilerim.
Sen söyle, ben söyle.
Michele Cedolini biliyorsundur Gökçe. Sihirli Annem Kerem'di. Sonra bu 3'e 1 T'den biri.
Evet, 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 evet.
Aynen biliyorum.
Aynen.
Ya onları o kadar takip etmiyorum.
İşte onun kanalı var.
Hı hı, evet o kanalı da biliyorum. Oyuncuları falan o kadar takip etmiyorum da Sihirli Annem'i izlemek çok eğlenceli diyor.
Şey var. Sihirli Annem Çilek, onun da kanalı var YouTube'da.
Aynen biliyorum.
Hatta benim bir arkadaşımla bir dönem hazırlıkta aynı sınıftaymış o Sihirli Annem Çilek. Baya böyle şey diyordu. Yanında sınıfta Çilek oturuyor falan diyordu yani <laughs> konuşurken. <laughs> Yani <laughs> aynen.
O zaten İTÜ öğrencisiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Şeymiş hani. Nasıl? Evet, İTÜ öğrencisiydi. Aynen, İTÜ'de okuyordu benim bildiğim kadarıyla da.
Aynen.
Yani eski diziler de hani sarıyor gayet ya bence şu boşlukta. Ya diziler de güzel. Bunun dışında arkadaşlar film olarak izlediğiniz bir şeyler var mı bu aralar?
Vallahi benim hani film olarak ben yine böyle daha çok komedi falan izliyorum.
Yani
Mutlaka görmüşsünüzdür şu sıralar şey Cinayet Süsü geldi. Cinayet Süsü'ne şeyde gitmiştim hani o ilk çıktığı zamanlarda da gitmiştim. İyiydi ama Ölümlü Dünya mı Cinayet Süsü mü Ölümlü Dünya bence.
Hı hı.
İzlediniz mi siz de Ölümlü Dünya'yı?
Vallahi ben izlemedim daha önce.
ben şu
Melis sen?
Kesinlikle tavsiye ederim Ölümlü Dünya'yı izleyin.
sıralar film izlemiyorum direkt.
Ben de çok izlemiyorum.
Mutlaka. Bu arada konusunu falan bilerek sormuyorum çünkü şimdi spoiler potansiyeli <laughs> artıyor bir özellikle film olunca.
Var.
Aynen. Hani çünkü konusuna erişmek de çok zor değil. O yüzden güzel filmlerdir mutlaka. O yüzden hani bu da önerelim. Ölümlü Dünya dedin. Başka?
Yani Cinayet Süsü de güzeldi.
Cinayet dedin. Aynen.
Karakomik filmler çok fazla şey almasına rağmen Cem Yılmaz'ın bence o da fena değildi.
Ben hı.
Tepki aldı, güzel değil falan filan dendi ama bilmiyorum bence fena değildi.
Kara komik mizahı güzel. Ben beğendim açıkçası.
Aynen bence de. İyi ya kötü
Hı hı.
Yılmaz deyince aklıma Muhtarlık Gazoz geldi nedense.
değildi bence.
Biliyorsunuz değil mi o filmi?
<laughs> Yani
Şu
Ha aynen.
izlemedim ama fragmanını hatırlıyorum.
kasabada geçiyor ya.
Evet.
Güzel, o da çok iyi filmdi. Benim önerim biraz daha eskilerden bir film arkadaşlar. 96 yapımı bir film önereceğim sizlere. Türkçe'de Tehlikeli Düşünceler diye çevrilmiş sanırım. <clears throat> Ama hani tabii İngilizce adı tabii ki Dangerous Minds. Başroldeki kişinin soyadı aklımda da ismini unuttum şu an. Pfeffer'la bitiyordu soyadı. Yani inanılmaz bir oyunculuk. Konusu yani spoiler vermemekle birlikte şöyle özetleyeyim. Hababam sınıfını zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Hababam sınıfı bir ama hani şehrin birçok kesiminden dışlanmış bir yere eski bir deniz subayı mıydı? Eski denizci olan bir öğretmeni atıyorlar ve o öğretmenin o sınıfla mücadelesi anlatılıyor temelde. Ama tabii bu diziden çıkarılabilecek çok farklı ve günümüzün çok büyük sorunlarına işaret eden sosyal mesajlar var. Ve hani komik sahneler olduğu kadar böyle eleştirel gerçekten ya bu niye böyle, bu niye böyle deyip böyle hayatı sorguladığınız sahneler var ki filmin sonu biraz böyle şey bitiyor. Şimdi spoiler'ı Tam vermedim bak lütfen.
Spoiler verirsen seni sessiz alırız bizim için.
<laughs> Yok. Aynen. Arkadaşlar spoiler asla vermiyoruz. Hani böyle değişik bir, biraz farklı bir şey var. O yüzden mutlaka öneririm size. Sosyal konular hakkında böyle daha eleştirel düşünmeniz adına bu filmi öneririm. Dangerous Minds. Ve bu film şu yüzden de özeldir. Şey biliyorsunuzdur, Gangsta's Paradise diye bir şarkı patlamıştı o zamanlar. O hani bu Stevie Wonder'ın 76'da çıkarttığı şarkının farklı bir uyarlaması şeklinde, öyle söyleyeyim. Yani o da müziği de filminden belki de biraz daha şey hale, daha popüler olan bir filmdir, öyle söyleyeyim, ama gerçekten iyi bir filmdir. Ya diziler, filmler şimdi günler bunları izleyerek geçiyor ama bir yerden sonra orada da kafa patlıyor. Ya bundan sonra da hani insanın dizi film dışı böyle farklı bir şey yapası mutlaka geliyordur yani. Çünkü hani gün 24 saat, 7-8 saat hadi uyuyoruz. Dizi film izledik 5-6 saat hadi neyse. Abi geriye bayağı bir vakit kalıyor. O vakit nasıl geçecek? Bu konuda aslında sözü Gökçe topu sana atarak devam etmek istiyorum. Çünkü hani ilginç şeyler deyince aklıma direkt şu an dizi film dışında puzzle geliyor ve yine off record konuşmalarımızda hani sen de Enis de puzzle'la bayağı ilgili olduğunuzu hani dile getirmiştiniz. O yüzden puzzle muhabirimiz olarak sana bağlanıyoruz burada.
<laughs>
Ya biz dört tane binlik puzzle bitirdik. Sürekli puzzle alıyoruz. O kadar sıkılıyoruz ki artık evde puzzle'ları asacak, koyacak yer kalmadı zaten. Ve bayağı vakit geçiyor ya. Bence çok güzel bir aktivite. Hani onu yaparken insan bir şey düşünmüyor. O an sadece o parçayı oraya yerleştirmek istiyorsun. Bayağı annemle severek yaptık. Güzeldi yani. Tavsiye ederim. Ama hemen tükeniyor puzzle'lar.
Arkadaş.
Herhalde herkes şu sıralar puzzle almak istiyor. Hani herkes buna yönelmiş durumda galiba. O kadar hızlı tükeniyor ki bulamıyoruz. Hani zar zor böyle buldum geldi falan filan. Ki 3-4 sitede stok bitmiş. Tekrar iptal ettiler benim siparişimi falan. Böyle şeyler de yaşadım. Ama en sonunda aldım.
Hı hı. Helal olsun. Vallahi arkadaşlar puzzle bana çok böyle azimli bir hareketmiş gibi geliyor. Bilmiyorum yani onu bitirmek böyle bir bayağı azim, bayağı böyle bir sabır istermiş gibi geliyor. Belki puzzle'la çok ilgili olmadığım için de Enis bilmiyorum öyle mi abi? Yani binlik puzzle çok mu kolay bilmiyorum. Bana böyle şimdi binlik puzzle gözümde canlandırınca şey gibi geliyor. Nasıl bitecek ya? O bitmez o ya. <laughs> O benim için bir ayda bitmez gibi geliyor yani. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ben puzzle yapmayı çok seviyorum. Yani lise zamanında da bolca puzzle yapmıştım. Sırf bir oda puzzle'larla dolu yani. 500'lük, 1000'lik, 1500'lüklerle dolu. Bu olay çıktığı zaman da ben Adana'ya ilk geldiğimde direkt 2000 parçalık bir puzzle almıştım ve 10 günde bitirdim.
10 günde.
Sonrasında evet.
Abi yaz tatili falan mıydı pardon?
<laughs> Yo, 1,5 ay önceydi.
Vay vay. Olaya bak arkadaş, 2000'lik puzzle nedir ya? Bir şey söyleyeceğim. Puzzle'da parça rekorunuz kaç bu arada, hatırlıyor musunuz hiç?
Bizim bin ya. Hani hep binlik alıyoruz.
4000.
Benim şu an elimde 4000 parçalık puzzle var ve
Enes bir 4. Sen bitirdin mi o 4000 parçalık puzzle'ı?
<laughs> bitirmedim ama 3000'i bitti diyelim.
Abi o da iyiymiş ya. 3000 parça ne abi? Ben günde 10 parçadan sonra sıkılırmışım gibi geliyor. Bilmiyorum ama mutlaka deneyeceğim arkadaşlar yani.
Öyle olmuyor ya. Gerçekten öyle olmuyor. Çok eğlenceli ve hani şey oluyor böyle.
Hı hı.
Böyle yaptıkça yaptıkça daha da hızlı yapmaya başlıyorsun. Daha da zevk veriyor.
Hırsın da gidiyor.
Hani çok güzel oluyor. Aynen.
Vay arkadaş, vay arkadaş. Böyle rakamlar şey geliyor, öcü gibi gelmeye <laughs> başlıyor bana bir yerden sonra ama mutlaka ben de sizin tavsiyelerinizden feyz alıp deneyeceğim arkadaşlar. Ya şimdi bende tabii böyle puzzle gibi nispeten fiziksel aktiviteler olmadığı için ben yine telefondan ya da işte mobilden gidebilecek başka bir aktivite önereceğim size arkadaşlar. Ben size Duolingo'yu önereceğim. Ya şimdi bu arada Duolingo'yu biliyorsunuzdur mutlaka. Şimdi Duolingo arkadaşlar şöyle <clears throat> dünya üzerinde yani şu an en çok konuşulan 30-40 en az yabancı dili içeren bir uygulama. Ve size yabancı dili belirli gramer kurallarına, belirli şablonlara bağlı kalmaksızın cümlelerle ve o size öğrettiği kelimeleri cümle içinde kullanarak size öğreten bir uygulama, öyle söyleyeyim. İngilizceden tutun da böyle Hawaiice'ye kadar, İspanyolcadan tutun da şeye kadar, bu Game of Thrones'da <clears throat> konuşulan dil var ya, şey diye geçiyor sanırım o. Valyrian diye geçiyor sanırım o dilin. Ona kadar böyle farklı diller var. Çok farklı diller var yani. Ya Duolingo'ya girince hani bu birçok farklı dili <clears throat> aynı anda geliştirebiliyorsunuz. Ayrıca eğer Duolingo'nun Plus özelliğini kullanırsanız offline de bu işi yapabiliyorsunuz. Yani dili farklı yönleriyle öğrenmenizi sağlayan bir sistem, öyle söyleyeyim. Ben hatta İspanyolca şu an öğreniyorum birinci Prime olarak. Onun dışında böyle farklı diller, işte İsveççe yok, Hawaii. Hawaiice zaten arkadaşlar öyle bir dil ki giriyorsunuz böyle tam kabile dili, tam böyle. Hani böyle değişik sesler var, tonlamalar var. Hani hem böyle komik <clears throat> hem de geliştiriyorsunuz ya böyle belli bir yerden sonra böyle hani farklı şeyler öğreniyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani ben de Duolingo'yu o yönden sizlere mutlaka tavsiye ederim. Hem bir rekabet ortamı oluyor şey olarak, hani bir lig usulü var çünkü her hafta yükseliyorsunuz. Hem rekabet ortamı oluyor hem de mutlaka hani dil gelişiminize katkı sağlıyor. Çok ciddi katkı sağlıyor. Ben İspanyolcayı mesela son 2 ayda epey bir geliştirdim hani. Ben de bunları kullanıyorum. Yani arkadaşlar bu dönemlerde farklı yollara başvuruyoruz. Puzzle olsun, dil olsun, diziler, filmler olsun. Zamanı geçirmek adına. Umarım belki sizin de temenniniz bu yönde olacaktır mutlaka. Umarım bu dönem hani en kısa sürede sona erer. En kısa sürede eski haline döneriz yani.
Plus.
Aynen yani arkadaşlar hani ilginç, normal böyle birçok farklı uğraşı edindik şu dönemde. Demin de söylediğim gibi umarım en kısa süre içinde hayatımız normal şartlara, normalleşme sürecine daha hızlı bir şekilde girer. Yani Sağlık Bakanlığı çok çok iyi çalışıyor bu konularda. Ülkenin, bence hani tabii ki ülkenin sağlık yönüne ayağa kalkması noktasında. O yüzden bizler de uygulanan tedbirlere, verilen önerilere uyarak bence bu süreçte en büyük katkıyı yapabiliriz gibime geliyor. Ben bu konuda ilerleyen süreçlerde daha iyi olabileceğimizi düşünüyorum. Yani tabii ki temenni etmekten de ziyade de demin de dediğim gibi kurallara uyarsak daha da iyi gidebileceğimizi düşünüyorum. Ben bu videoda bana destek verdiğiniz için, ya beni yalnız bırakmadığınız için, teklifime olumlu cevap verdiğiniz için en baştan çok çok teşekkür ederim. Yani benim için çok farklı bir deneyim oldu. Çünkü ben bundan önceki videolarımı tek başıma çekiyordum. Ve hani aynı yüz, aynı tas, aynı hamam modda gidiyorduk yani. Şimdi sizler de böyle farklı yüzler oldu. Böyle değişik bir konsept oldu. Aslında şu anki içinde bulunduğumuz durumun getirisi olan ama benim kanalım özelinde değişik bir konsept oldu. Yani çok sağ olun, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Gitmeden sizlerin de bir iki cümle düşüncelerinizi almak isterim. Gökçe, senden başlayalım.
Sümercan, sen de iyi ki varsın. Asıl biz teşekkür ederiz. Güzel oluyor. Böyle sürekli konuşuyoruz, ediyoruz falan. Ben gayet mutluyum yani böyle birlikte konuşmamızdan. Çok güzel oldu. Teşekkürler sana da.
Teşekkür ederim. Enis?
Yani ben de çok memnun oldum. Zaten ister telefonda olsun, ister bu Zoom ya da ne bileyim diğer platformlar olsun. Konuşuyoruz, ediyoruz. Yani teşekkür ederim. Ben zevk aldım açıkçası. Uzun lafın kısası bu.
Hı hı. Aynen.
Orada 7-8 yaşından beri arkadaşız.
Tekrardan sağ olun. Yani,
Herkes bu böyle olmaz yani bu kadar.
aynen. Aynen.
Bir 13 yıl ekleyin.
Bizim arkadaşlığımız yaklaşık 15 yıl. Nasıl?
7, 8, 13 be, 15 değil, daha değil.
Ya işte bayağı uzun 15 yıl, 13-15 yıllık bir süreye dayanıyor ve hani orada bir koptum ya, kopukluk oldu orada. Şey gibi oldu bu. Hani Cem Yılmaz anlatıyor ya, yeni işte 5-6 yıl, işte 5 yıldan sonra evlilik yıl dönümü kaç yıllık evlisiniz diye soruyorlar. Erkek 5 diyor, kadın 6 diyor ya. Bizimki de öyle bir şey oldu yani. Kaç yıl artık unutmuşuz yani. Yani dediğim gibi uzun yıllardır arkadaşız ve hani bu noktada hani böyle farklı bir iş yapma noktasında gelebileceğim ilk kişilerdiniz ve hani Çıkmadınız işte hani teklifimi de olumlu değerlendirdiniz. Tekrardan çok teşekkür ederim. Tekrardan bu tarz böyle farklı konularda sizlerle birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Son olarak şöyle bitirmek istiyorum. Yani şimdi YouTube kanallarının genel hani özelliği sonunda ya da başında ya da belli bir yerinde işte video ile alakalı bazı YouTuber'lar dileklerini dile getirirler. Ben şu kadarını söylüyorum. Globalleşen şu dünyada sürekli içeriğin tüketildiği YouTube'da iyi içerik tüketiciler ne yapması gerektiğini iyi bilirler diyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.